Merhaba arkadaşlar, tarih öncesi çağlardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk konumuz taş çağı olacak. Paleolitik, Mezolitik ve Neolitik çağlar. Paleolitik çağ dediğimiz eski taş çağı ya da diğer bir ismi yontma taş çağı olacak. İnsanlık tarihinin en eski ve en uzun süren döneminden bahsediyoruz. Yani ne kadar sürdü hocam? Hemen söyleyelim. altı yüz bin on bin arası bir dönemden bahsediyoruz. Hemen güçlü matematiğimi kullandım ve çıkarma işlemi yaptım. beş yüz doksan bin yıl sürmüş arkadaşlar. Çok uzun değil mi gerçekten? Peki neden insanlar beş yüz doksan bin yıl boyunca bu dönemi yaşamışlar? Çünkü soru gelme ihtimali yüksek, lütfen dikkat et. Bilgi birikimi yok. İnsanlar her şeyi kendileri bulmak, oluşturmak ve devam ettirmek zorunda kalmışlar. O nedenle çok uzun sürmüş bir dönem. Peki nerede yaşamışlar? Mağara ve ağaç kovuklarında yaşamışlar. Paleolitik dediğimiz dönem buzullarla kaplı bir dönemdir arkadaşlar. Bu nedenle soğuktan korunmak amaçlı mağaralara ve ağaç kovuklarına yerleşmişler. Peki mağara benim mi? Ben mi oluşturdum? Hayır, zaten doğada vardı. Yine ağaçlar zaten doğada vardı. O zaman burası benim mülkiyetim, giremezsin demeyeceğime göre bu dönemde özel mülkiyet yoktur. Bunu unutmayalım. Peki nasıl geçimimi sağladım ben? Avcılık yaparak ve toplayıcılık yaparak. İşte erkekler avcılık yapmış çünkü güçlü oldukları için. Kadınlar daha narin, e, oldukları için de toplayıcılık yapmışlar. E, toplayıcılıktan kastım bu arada şey, doğada yetişen hazır ürünleri toplayıp işte, e, onları, e, yedim ve onlarla beslendim. O zaman tüketici miyim? Evet, tüketiciyim. Peki tükettim, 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 bitti değil mi? Bu bölgede bitti. Ne yapacağım? Başka bir bölgeye gideceğim ve orada da yine avcılık ve toplayıcılık yapacağım. Yine tükettim, yine bitti. O zaman başka bir yere. Yani nasıl yaşamış bunlar? Göçebe bir yaşam tarzını, e, benimsemiş bunlar. İlk sanatsal faaliyetlerden kastımız mağara resimleri arkadaşlar. Bunlar avcılık yaptığı için işte av sahnelerini duvarlarına nakşetmişler diyebiliriz. Ateş arkadaşlar. Ateşi keşfetmekten kastımız ateşin nasıl kullanılacağını öğrenmemdir. Lütfen buna dikkat et. Daha önce de ateş vardı ama ben ateşten korkuyordum ve bununla ne yapacağımı bilmiyordum. Ama artık ben ne biliyorum dönemin sonlarına doğru? Ateşi nasıl kullanacağımı biliyorum. Şunu da biliyor musunuz? E, Paleolitik çağda insanların ömrü yirmi beş ya da otuz yılmış. Yani şu an benim çoktan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olmam gerekiyordu. Peki neden bu kadar kısaymış arkadaşlar? Çünkü buzul çağından bahsediyoruz. Çok soğuk ve donarak hayatımı kaybediyorum. E, hayvan saldırılarına uğruyorum ve bu şekilde hayatımı kaybediyorum. E, ben et yiyorum ama çiğ yiyorum çünkü henüz ateşi nasıl kullanacağımı bilmiyorum. O yüzden çiğ besleniyorum. E, bakteri oluşumu, hastalık oluşumu, hayatımı kaybediyorum. Peki ateş ne anlamda katkı sağladı? İnsanların ömrünü uzattı. Bir, beni soğuktan korudu mu? Isınma olarak kullandım. İki, hayvan saldırılarından dolayı beni korudu mu? Çünkü hayvanlar korkuyor. Üç, eti pişirdim ve artık etten kaynaklı hastalanmıyorum. Ekstra bir de arkadaşlar aydınlanmada da yine ateş kullanılmış. Peki Yarımburgaz mağaraları insanlık tarihinin şöyle göstereyim. İlk yerleşim yeriymiş Paleolitik çağda. İstanbul'da bulunuyormuş. Antalya Beldibi, Belbaşı ve Karain mağaraları. Yine dünyada İspanya Altamira mağarası ve Fransa'da Lascaux mağaraları önemli. Ama şu kısım A Y T olarak, e, gelecektir.
A Y T'yi düşünmeyenler e, onu dikkate almasınlar. Mezolitik çağ arkadaşlar. Mezolitik dediğimiz dönemde on bin ile sekiz bin arasında sürmüş bir dönem değil mi? Daha da kısaldı dikkat edersen. Çünkü neden? Bilgi birikimi gittikçe ne oldu? Artmaya başladı. Bak bu çok güzel bir soru şekli şöyle gelecektir. Dönemler arasında diyecek ki sana zamansal olarak gittikçe daraldığını göreceğiz. Hani burada beş yüz doksan bin yılken burada ne oluyor? iki bin yıl mı? İşte bu gittikçe azalıyor. Peki bu azalmanın sebebi nedir diye soruyor arkadaşlar. Bilgi birikiminin artmasıdır diyeceksiniz. Mezolitik çağ arkadaşlar Orta Taş Çağı olarak da kabul edilir. Paleolitik çağın devamıdır diye yazmışım. Yani ne demek hocam bu? Burada da e, göçebe bir yaşam tarzı var. Mağara ve ağaç kovuklarında yaşam var. Avcılık, toplayıcılık yine burada da var. Yani burada yaptığım her şeyi burada devam ettiriyorum. E, tek fark olarak düşünebilirsiniz. Mikrolit adı verilen küçük aletler, ev aletleri yapmaya başladığım dönem. Soru gelme ihtimali bu noktada olmayacaktır. E, Samsun, Tekkeköy, Ankara, Macunçay, Antalya, Beldibi, Belbaşı, Göller Yöresi, Baradiz. Peki dünyada Tacikistan, Kuldara bölgesinde e, izleri görülmüş. Peki bu da Neolitik çağımız olacak arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Ah, ah. Neolitik çağ dediğimiz yeni taş çağı arkadaşlar ya da diğer bir ismi cilalı taş çağı olacaktır. Buzullar artık burada e, eridi. Göller ve nehirler oluştu. Onların yanlarında böyle küçük küçük işte papatyalar, çiçekler, böcekler işte yeşermeye ve yetişmeye başladı. E ne yapacağım ben? Tabii ki göl ve nehir kenarlarına yerleşeceğim değil mi? O zaman yerleşik hayat hangi dönemde başladı? Neolitik dönemde. Peki ben ne yaptığım için yerleştim? Tarım yaptığım için yerleştim. Peki ben tarım yapmayı nereden öğrendim? Bunun kesin bir kanıtı yok arkadaşlar. Şöyle bir rivayet söyleyebilirim sadece. Ee, varsayılıyor ki tahmin olarak işte biz toplayıcılık yapıyorduk ki hani işte topladığımız ürünü saklamak için işte toprağın altına saklıyorum ki ürün bozulmasın atıyorum. O işte atıyorum toprağın altına koyduğum için işte yeşerdi. Tekrar işte bir, bir bitki e, oluştu. Bu şekilde bir keşif olabilir. Ya da işte e, bitki kendiliğinden yeşerdi, kurudu, döküldü, tekrar yeşerdi, kurudu, döküldü. O zaman ben neyi anlıyorum? Hmm, demek ki bunun bir tohumu var. Yani bundan dökülenler tekrar yeşertiyor gibi bir şey de olabilir diye düşünülüyor. Ama tabii ki kesin bir durum yok arkadaşlar. Tarım yapmaya başladığım için ben tarım yapınca şunu diyemiyorum. Ya işte ekinim sen burada bekle, ben bir göç edip geleyim diyemiyorum değil mi? O ekinin başında beklemem lazım. O yüzden yerleşik hayat başladı. Neden sonuca dikkat edin. Tarım yaptığım için yerleşik hayata geçiyorum. Tamam? Neden ve sonuç. Peki ben tarım yapmaya başladıysam artık üretiyorum değil mi? Üretici bir toplum yapısına ulaşmış bulunuyorum. E ben tarım yapıyorum, artık benim bir tarlam var. E yerleştim ve benim artık bir evim var. O zaman neyim var? Özel mülkiyetim var. E ben tarım yapıyorum, üretim yapıyorum. E benim üretim fazlası diye bir durum ortaya çıkacak. Biz buna artı ürün diyoruz. Yani ne demek hocam? Ben atıyorum, sallıyorum, buğday ektim değil mi? Buğdaydan on çuval buğday çıktı. E bana bir çuval yetiyor. Bir yıl boyunca bir çuval benim ihtiyacımı karşılayacak. Peki geri kalan dokuz çuval ne olacak? Artı ürün oluyor. İşte ben o dokuz çuvalı da ne yapıyorum? Satıyorum. Yani ticaret yapıyorum.
E, bunu nasıl yapıyorum? Takasla yapıyorum. Çünkü para henüz icat edilmediği için takas sistemiyle bu ticareti yapıyorum. O halde e, ticaret Neolitik çağda başladı. Artı ürün dediğimiz kavram Neolitik çağda başladı ve yine takas da bu dönemde başladı. Bitki liflerinden elbiseler. Daha önce nasıl yapıyorduk peki hocam? Biz e, avcılık yapıyorduk yani. Avladığımız hayvanların derilerini sadece işte uygun e, kısımlarımızı kapatmak için e, kullanıyorduk. Ama e, burada artık bitki liflerinden elbiseler böyle örmeye, üretmeye başladım. Yani endüstriyel bir üretim dönemi Neolitik çağda başlamış oldu. Hayvanlar evcilleştirilmeye. Daha önce ben bu hayvanları öldürüyordum değil mi? Ama artık ne ne düşünmeye başladım? Hayır, hayvanlar artık bana lazım. Atıyorum bir at, bir öküz tarla sürmek için bana lazım. Ya da bir koyun sütü e, bana lazım. Ya da bir köpek çiftliğimi koruması için bana lazım. Yani artık hayvanları ihtiyaçlarım için evcilleştirmeye başladım. İlk evcilleştirilen köpek diye söyleniyor ama onda da kesin bir ibare yok. Seramik kaplar da şudur arkadaşlar. E, toprağın ateşte pişirilmesi ve bunun neticesinde çanak ve çömleklerin üretilmesidir. Ben daha önce ateşi soğuktan korunmak için kullandım, hayvandan korunmak için kullandım ve et pişirmek için kullandım. Ama üretimde bir şeyi üretmek için hiç kullanmadım değil mi? O halde üretimde ilk kullanıldığı dönem Neolitik çağdır. Peki ne üretmek için? Çanak, çömlek yani seramik kapları üretmek için kullanmış olduğum. Dolmen ve menhir adı verilen mezarlar var arkadaşlar. Dolmen dediğimiz şey, kısaca söyleyeyim. İki tanesi dikili. Şöyle bunu dik olarak düşünün. Ee, iki tanesi dikili. Üçüncüsü de şöyle üstünü kapatmak için kullandığım üç büyük taştan oluşan bir mezar. E, menhir dediğimizde yine bunu şöyle dik olarak düşünün çünkü kameradan dolayı yapamıyorum. E, dikilmiş uzun ve tek parça dik taşlara verilen isim de menhir. Yani kısacası bunlar neymiş? Mezarmış abi. Bu kadar. Peki Neolitik çağda arkadaşlar soru gelme ihtimali çok yüksek iki tane bölgeden bahsedeceğiz. Diyarbakır Ergani bölgesinde Çayönü ilk köy yerleşim yeri. Konya Çatalhöyük ise ilk şehir yerleşmesi olarak biliniyor. E, bildiğiniz zaten biliyorum ama yine de aklınızda bulunsun. Dünyada ise İran, Suriye, Mezopotamya ve Anadolu'da yerleşmeler görülmüş. Bu arada biz bunun dönemini, yılını vermedik değil mi? Bu dönem arkadaşlar sekiz bin ile yazamadım. beş bin beş yüz e, yılları arasında gerçekleşmiş bir dönemdir. Evet. Kendinize güzel bakıyorsunuz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.